Dünya üzerinde varlığından haberdar olmadığımız aslanlar yaşıyor. Bu aslanlar inanılmaz derecede nadir. Son derece gizemliler ve insanoğlunun ayak basmadığı topraklarda yaşıyorlar. Hiç siyah aslan diye bir şey duydunuz mu? Ya da beyaz aslan. Bazı türlerin tamamen yok olduğu sanılıyordu. Bazılarının ise ormanların en ücra köşelerinde sessizce hayatta kalan yalnızca birkaç düzine üyesi kaldı. Bugün gözlerinizi ekrandan alamayacağınız şaşırtıcı gerçeklerle birlikte gezegenimizdeki en nadir ve en sıra dışı aslanları keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Tsavo aslanları. Tsavo aslanları yalnızca vahşi doğanın bir parçası değil, insanlık tarihinin en ürkütücü ve gizemli aslanlarının başında yer alır. 1898 yılında İngilizler Uganda Demiryolu projesi kapsamında Kenya'daki Tsavo Nehri üzerine bir köprü inşa etmeye başladıklarında işçilerin başına geleceklerden habersizdi. İnşaat kampında gece yarısı yankılanan çığlıklar kısa sürede bir efsaneye dönüştü. Çünkü kampı hedef alan iki devasa erkek aslan alışılmışın dışında bir şekilde yelesizdi ve av olarak sadece hayvanları değil, insanları da tercih ediyorlardı. Haftalar içinde 30'dan fazla işçiyi geceleri çadırlarından sürükleyerek öldürdüler ve korku öylesine büyüdü ki bazı kaynaklara göre bu sayı 100'ü bile geçti. Ne çitler ne ateşler onları durdurabildi. Adeta hayalet gibi davranıyorlardı. Sessizce yaklaşıyor, insanları kampın dışına sürükleyip ortadan kayboluyorlardı. Bu olayların ardından Tsavo aslanları insan yiyen aslanlar olarak ün kazandı ve kamp tamamen boşaltıldı. İngiliz mühendis John Henry Patterson bu iki dev yırtıcıyı aylar süren takip sonucu tuzaklarla avladı ve cesetlerini sergilemek üzere sakladı. Bugün bu korkunç efsanenin fiziksel kalıntıları Chicago'daki Field Müzesi'nde doldurulmuş halde sergileniyor. Bilim insanları yıllar sonra bu aslanları incelediklerinde dişlerinden birinin kırık olduğunu ve bu durumun onları avlanmakta zorlayarak insan etine yönlendirilmiş olabileceğini ortaya koydu. Fakat bir gerçek var ki bu yaratıklar sıradan birer aslan değildi. Onlar doğanın karanlık köşelerinde hala keşfedilmeyi bekleyen gizemlerin, hayatta kalma içgüdüsünün ve dehşetin yaşayan sembolüydü. Ve eğer Tsavo gecelerinde bir kükreme duyarsanız belki de bu iki hayaletin yankısı hala orada dolaşıyordur. Kongo aslanı. Çoğu aslan geniş savanalar tercih ederken Kongo aslanı olarak bilinen ve az tanınan bir alt tür, Orta Afrika'nın yoğun, karanlık ve yüzlerce kilometre boyunca uzanan yağmur ormanlarında yaşıyor. Bu dünyadaki en nadir aslanlardan biri. Sadece sayıca az oldukları için değil, vahşi doğada bir tanesini görmek neredeyse imkansız olduğu için. Bu aslanlar orman yaşamına mükemmel uyum sağlamış durumda. Vücutları daha ince, tüyleri daha koyu renkte ve yeleleri kısacık. Tüm bu özellikler gölgelerin arasında daha iyi gizlenmelerine yarıyor. Savanalardaki akrabalarının aksine yüksek sesle saldırmıyorlar. Bunun yerine leopar gibi sessizce avlarını izliyor. Kalın yaprakların arasındaki her boşluğu kendi lehlerine çeviriyorlar. Bu aslanların en ilginç özelliği de savanlardaki büyük sürüler halinde değil, genellikle çiftler halinde avlanmaları.
Çevik, amansız ve hedeflerine yaklaşırken sessizliğin ta kendisiler. Kongo yağmur ormanlarının derinliklerine kamera yerleştiren araştırmacılar, bir çalının yanından geçen erkek aslanın birkaç bulanık saniyesini yakalayabilmek için aylarca bekledi. Asıl üzücü olan Kongo yağmur ormanlarının ormansızlaşma, tarım ve madencilik yüzünden korkunç bir hızla yok oluyor olması. Orman küçüldükçe aslanların doğal yaşam alanı da kayboluyor. Eğer bu aslan türü yok olursa, büyük kediler dünyasındaki en büyüleyici evrimsel uyum örneklerinden birini sonsuza dek kaybedeceğiz. Habeş aslanı. Eski Etiyopya resimlerinde gururla duran uzun ve koyu yeleli aslan figürünü görmüş müydünüz? Bu sadece sanatsal bir hayal ürünü değil, gerçek bir türe, Habeş aslanına dayanan bir betimleme. Etiyopya aslanı olarak da bilinen bu tür, bir zamanlar tamamen yok olduğu sanılan son derece nadir bir alt tür. Bu aslan bir zamanlar Etiyopya'nın soğuk, kayalık yaylalarında yaşıyordu. Diğer aslanlardan en belirgin farkı kalın ve koyu renkli, neredeyse gece mavisi olan yeleleriydi. Bu yeleler o kadar uzundu ki karnına kadar iniyordu. Bu çarpıcı görünümü yüzyıllar boyunca onu Etiyopya'nın kraliyet sembolü haline getirdi. Onlarca yıl boyunca nesli tükendiği sanıldıktan sonra bilim insanları 2012'de Addis Ababa Hayvanat Bahçesi'nde beklenmedik bir keşif yaptı. Benzersiz genetiğe sahip bir grup aslan bulmuşlardı. DNA analizi bu aslanların genetik olarak tamamen farklı bir popülasyon, diğer Afrika aslanlarından ayrı bir soy olduğunu ortaya koydu. Bugün esaret altındaki örneklerin dışında Kuzey Etiyopya'nın dağlık bölgelerinde vahşi doğada yalnızca birkaç bireyin kaldığına inanılıyor. Soğuk iklim, yüksek rakım ve zorlu coğrafya onları insan müdahalesinden korumuş. Ancak ciddi koruma önlemleri alınmazsa bu eşsiz alt türün tamamen ortadan kalkması an meselesi. Batı Afrika aslanı. Bir gün kendinizi Senegal, Benin ya da Nijerya'nın seyrek ormanları ve otlaklarında küçük köylerin arasında geçerken bulursanız, dünyanın en kritik tehlike altındaki aslan alt türlerinin birinin son sığınağına ayak basmış olabilirsiniz. Acı gerçek şu ki birçok yerel halk bu aslanların hala var olduğundan bile habersiz. Tüm Batı Afrika'da 400'den az aslan kaldığı tahmin ediliyor ve bu sayı her yıl azalmaya devam ediyor. Batı Afrika aslanları güneydeki akrabalarından daha küçüktür ve yeleleri de daha incedir. Onları asıl özel kılan şey ise çok eskilere dayanan soylarıdır. Genetik araştırmalar gösteriyor ki Doğu ya da Güney Afrika aslanlarına kıyasla Kuzey Afrika'nın nesli tükenen Berberi aslanı ve Asya aslanıyla çok daha yakından akrabalar. Bu da şu anlama geliyor. Eğer Berberi aslanı vahşi doğadan çoktan silindiyse Batı Afrika aslanı eski bir soyun son temsilcisi. Bu aslanlar sadece vahşi birer hayvan değiller. We Are Pendjari Ulusal Parkı gibi uzak rezervlerde sessizce hayatta kalan bu aslanlar, evrimsel tarihin yaşayan birer tanığı. Eğer bir gün Batı Afrika aslanının kükremesi sonsuza dek susarsa sadece bir alt türü değil, aslan soy ağacının yeri doldurulamaz bir dalını tamamen kaybetmiş olacağız.
Beyaz Aslan. Beyaz Aslan nesiller boyu bir efsane olarak kabul edildi. Güney Afrika'nın Timbavati bölgesi kültüründe kutsal bir varlık olarak görülüyordu. İnsanlar onun gerçek olmadığına, aydınlanma ve saf enerjinin sembolü olduğuna inanıyorlardı. Fakat 20. yüzyılın başlarında birkaç kar beyazı birey görüldü ve tüm dünyayı hayrete düşürdü. Beyaz aslanlar albino değil, mavi gözleri, siyah burunları ve normal deri pigmentasyonları var. O mistik kremsi beyaz renkleri, lösizm adı verilen nadir bir resesif gen mutasyonundan kaynaklanıyor. Bir yavrunun beyaz doğması için her iki ebeveynin de bu geni taşıması gerekiyor. Bu durum onları vahşi doğada inanılmaz derecede nadir kılıyor. 1992'den 2004'e kadar beyaz aslanların doğada nesli tükenmiş sayılıyordu. Ama sonra bir mucize gerçekleşti. Küresel Beyaz Aslan Koruma Vakfı tutsak olarak yetiştirilen bireyleri Timbavati'ye başarıyla geri getirdi. Bu bireyler inanılmaz şekilde sadece hayatta kalmakla kalmayıp vahşi doğada tamamen kendi başlarına avlandılar, üreyip çoğaldılar. Bugün bazı hayvanat bahçelerinde beyaz aslanlar yetiştiriliyor olsa da doğada özgürce yaşayanlar hala son derece nadir. Güney Afrika güneşi altında beyaz bir aslan, sütten yapılma bir gölge gibi otlakta ilerlediğinde bu sadece çarpıcı bir manzara değil, şans verildiğinde doğanın nasıl geri dönebildiğinin de canlı bir kanıtı. Berberi aslanı. Hiçbir aslan Berberi aslanı kadar sembolik bir anlam taşımamış olabilir. Bir zamanlar Fas'tan Mısır'a uzanan Atlas Dağları boyunca yaşayan bu aslanlar eski Kuzey Afrika İmparatorluklarının gururuydu. Romalılar onları arena gösterilerine getiriyor. Krallarsa güç sembolü olarak kullanıyordu. Sonra bir gün tamamen ortadan kayboldular. Berberi aslanı görkemli görünümüyle ünlüydü. Tüm aslan türleri arasında en kalın yeleğe sahipti. Ve bu yele başından omuzlarına, oradan da karnına kadar uzanarak sanki zırh giymiş gibi görünmesini sağlıyordu. Bu aslanlar devasa büyüklükteydi ve vahşi doğaları sebebiyle savaşçı aslanlar olarak anılırdı. Güç ve asaletin gerçek sembolüydüler. Ne yazık ki onların sonunu da yine insanlar getirdi. Yüzyıllarca süren avcılık, tarım arazilerinin genişlemesi ve şehirleşme ile birleşince 20. yüzyılın ortalarında Berberi aslanı vahşi doğadan tamamen silindi. Son vahşi bireyin 1942'de Fas'ta vurulduğu sanılıyordu. Neyse ki araştırmacılar Berberi genetik mirasını taşıyan bazı aslanların Fas Kraliyet Hayvanat Bahçesi'nde ve birkaç Avrupa koleksiyonunda hala yaşadığını keşfetti. Şu anda ıslah çalışmaları devam ediyor. Ancak tehdit geçerliliğini koruyor. Berberi aslanı sadece bir alt tür değil, bir uygarlığın yaşayan bir anısı. Cape Aslanı. 18. ve 19. yüzyıllarda Avrupalı kaşifler Güney Afrika'ya vardıklarında daha önce gördüklerinden çok daha büyük, daha uzun siyah yeleli ve çok daha vahşi olan olağanüstü bir aslan türüyle karşılaştılar. Bu bir zamanlar Güney Afrika'nın kurak ovalarına ve kıyı çalılıklarına, özellikle de bugünkü Cape Town bölgesine hükmeden Cape Aslanı'ydı.
Bilim dünyasında Panthera leo melanochaetus olarak bilinen Cape aslanı etkileyici görüntüsüyle dikkat çekiyordu. Karnına kadar uzanan ve vücudunun büyük kısmını kaplayan kalın, siyah yelesi ona hem gizemli hem de korkutucu bir görünüm kazandırıyordu. Eski kayıtlar bu aslanların omuz yüksekliğinin 1,2 metreye kadar çıkabildiğini ve yaklaşık 250 kilogram ağırlığında olduklarını gösteriyor. Bu da onları şimdiye kadar bilinen en büyük aslan alt türlerinden biri yapıyordu. Öte yandan bu ihtişam onları avcılar için birincil hedef haline getirdi. Hollandalı ve İngiliz yerleşimciler Güney Afrika'ya yayıldıkça Cape aslanı çiftçilik ve hayvancılık için büyük bir tehdit olarak görülmeye başlandı. Sadece bir yüzyıl içinde neredeyse tamamen yok edildiler. Son vahşi Cape aslanının 1858'de vurulduğu kayıtlara geçti. Bundan sonra alt tür vahşi doğada tamamen tükenmiş ilan edildi. Bugün Cape aslanından geriye kalan tek şey Paris, Amsterdam ve Viyana'daki müzelerde bulunan birkaç korunmuş örnek. Bazı genetik çalışmalar tutsak Güney Afrika aslanlarının bir kısmının Cape aslanı DNA'sının izlerini taşıyabileceğini öne sürse de kesin bir kanıt yok. Cape aslanı bir alt türden çok daha fazlasıydı. Vahşi tarihin bir parçasıydı ve insanlar yüzünden tamamen yok oldu. Bu durum bize zamanında harekete geçmezsek en güçlü canlıların bile sessizce yok olabileceğini hatırlatıyor. Siyah aslan. Tamamen siyah bir aslanın varlığını doğrulayan resmi bir bilimsel kayıt bulunmasa da siyah aslan hikayeleri, resimleri, sanat eserleri ve efsaneleri yüzlerce yıldır varlığını sürdürüyor. Afrika kabilelerinden Hint folkloruna kadar siyah aslanlar genellikle çok önemli anlarda ortaya çıkan ve ilahi güçlere sahip mistik varlıklar olarak anlatılıyor. Bazı teoriler eğer siyah aslanlar gerçekse bunun melanizm sonucu olabileceğini öne sürüyor. Melanizm, fazla melanin kürkün olağan dışı derecede koyulaşmasına neden olduğu bir durum. Bu olgu siyah panter ve leoparlarda belgelenmiş durumda. Ancak bugüne kadar vahşi doğada melanistik bir aslan görülmedi. Bir zamanlar internette dolaşan birkaç fotoğrafın da sonradan dijital olarak düzenlendiği kanıtlandı. Yine de siyah aslanın cazibesi yadsınamaz. Kolektif hayal gücümüzde o sadece bir hayvan değil, karanlığı, saf gücü ve çözülmemiş bir gizemi temsil ediyor. Bu belirsizlik onu bulmaya yönelik derin arzumuzdan dolayı onu en özel aslan yapan şey. İster efsanevi beyaz aslan, ister nadir Habeş aslanı, ister gizemli siyah aslan olsun. Bu aslanların her biri doğanın bir şaheseri. Bize bu gezegendeki yaşamın aslında ne kadar çeşitli, kırılgan ve büyülü olduğunu hatırlatıyorlar. Bu vahşi yolculuğun sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yine dünyadaki harikaları beraber keşfedebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.